Beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk iki E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa kırk iki sıra sizde bilim alanında, Miletli Thales, Thales, ilk bilim insanı olarak kabul edilir. Kurduğu okulla gök bilimi ve matematik alanlarında çığır açmıştır. Görsel, iki nokta on üç, atomlardan ilk kez söz eden Demokritos, Demoksit, kilit ve anahtarın mucidi Theodorus, Theodor, tıp biliminin kurucusu Hipokrat, Hipokrat, matematiğin babası Pisagor, Pisagor, tarihçi Herodot, Herodot, eczacılığın kurucusu Galenos. İyonların modern dünyaya katkıları sandığımızdan çok daha fazladır. İyonların, bilimsel alanlarda yapmış oldukları çalışmalar, onların nasıl bir uygarlık olduğunu gösterir. Cevap, onların bilime değer veren ve gelişmiş bir uygarlık olduğunu bize gösterir. Metinden anladığımız kadarıyla tıp bilimi, tarih yazıcılığı ve matematik gibi alanlarda çok gelişmişlerdir. Bu gelişmişlik onların diğer uygarlıkların önünde olduğunu ve zengin olduklarını bize gösterir. Urartuların yaptığı su kanallarının bir kısmının günümüzde de kullanılması hakkındaki düşüncelerinizi belirtiniz. Cevap, o dönemde yapılan işin kalitesini ve aslında ne kadar ilerici bir uygarlık olduklarını bizlere gösterir. Geçmişte işini doğru yapan uygarlıkların kalıntıları o kadar sağlam ki bugünkü tarım faaliyetlerinde bile işe yaramaktadır yaptıkları. beşinci Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa kırk iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.